Kolay Bilgisayar kanalından herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Mozilla internet tarayıcımızda yer imlerini, yani eski adıyla sık kullanılanları yedekleme işlemini birlikte gerçekleştireceğiz. Mozilla'mızı açıyoruz. Ben kolaylık olması açısından sadeliği biraz da sevmediğim için şuradaki boş alana gelip sağ tuşa basıp solda menü çubuğunu göster diyorum. Yer imleri sekmesine giriyorum. Tüm yer imlerini göster diyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir yer var. İçe aktarma ve yedekleme kısmından ikinci seçenek olan yer imlerini HTML olarak dışa aktar kısmına tıklıyorum. Gelen pencerede bize yer imlerini nereye kaydetmek istediğimizi soruyor. Belgeler klasörünü seçebilirsiniz. Farklı klasör seçebilirsiniz. Ben masa üstünü seçeceğim kolaylık olması açısından. Kaydete tıklıyoruz. Bakalım yedeklemiş mi? Evet, gördüğünüz gibi tüm yer imlerimiz burada. Özellikle çok sık format atıyorsanız, bayağı yüklü bir yer iminiz varsa, yani sık kullanılanlar, yedekleme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.